Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala seyyidil murselin. Seyyidina ve Resulina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ve etba'ihi ecmaîn. Allahümme allimna ma yenfa'una وانفعنا بما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم ارزقنا فقها في الدين وسعة في الرزق وصحة في الأبدان. اللهم حبب إلينا الإيمان والعلم والطاعة وزينها في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والجهل والعصيان، واجعلنا من الراشدين. اللهم اجعلنا من أهل الإيمان والعلم والتقى والصلاح حقا. اللهم اجعلنا من العلماء. اللهم اجعلنا من العلماء العاملين بكتابك وسنة نبيك الكريم. اللهم اجعلنا من المخلصين لوجهك الكريم. اللهم اجعلنا من المجاهدين في سبيلك. اللهم اجعلنا من المقبولين لديك يا رب العالمين. اللهم فرج المسلمين في كل مكان، في مصر وسوريا وفلسطين، في العراق واليمن، وفي ميانمار وتركستان الشرقية، وفي أذربيجان، وفي بقية العالم الإسلامي يا أكرم الأكرمين ويا أرحم الراحمين. اللهم احفظنا واحفظ بلادنا من الشرور والأشرار ومن المحن والفتن ما ظهر منها وما بطن. اللهم اشفنا واشف مرضانا يا أكرم الأكرمين ويا أرحم الراحمين. وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. Değerli kardeşlerim, Sahih-i Buhari meclisindeyiz. Ayasofya Cami Kebir Şerif'inde Sahih-i Buhari meclisindeyiz. Rabbim bize bu güzel günleri gösterdiği gibi derslerimizi devamlı, feyizli, bereketli eylesin, rızasına nail eylesin. Geçen dersimizde Ebu Süfyan ile Bizans Rum İmparatoru Heraklius'un görüşmesi ile ilgili hadisi şerifi nakletmiştik.
Müslüman olmayanların Müslüman olduktan sonra İslam öncesi yaşadıkları olaylara dair rivayet ettikleri hadis-i şerif olarak nakledilmektedir. Ebu Süfyan Mekke fethinde İslam'ı kabul ettiğine göre İslam'ı kabul ettikten sonra naklettiği mevkuf hadis, sahabi sözü olarak nakledilmekte. Heraklius'un 11 ayrı sorusuna gayet manidar, anlamlı ve doğru cevaplar vermesi ve gerçekten İslam'ın bir çeşit hulasası niteliğinde olması sebebiyledir ki İmam Buhari sahihinde 13 ayrı yerde bu hadisi şerife yer vermiş. Hadis-i şerifin sonunda sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin Bizans İmparatoru Heraklius'a Dihye bin Halife el-Kelbi radıyallahu anh vasıtasıyla gönderdiği mektubun metnini görüyoruz. Geçen dersimizde ifade ettiğimiz gibi bu mektubun metninin aslı bugün Ürdün'de Melik Hüseyin Camii kütüphanesinde, müzesinde mevcut bulunuyor. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz Bizans İmparatoruna, İran İmparatoruna ve çevre hükümdarlara gönderdiği kısa, anlamlı, veciz mektuplarında onları İslam'a davet ediyordu. Ve bu davetin cihan şumul olduğunu bu mektuplarla adeta ilan ediyordu. Evet, mektup şöyle başlıyordu. Min Muhammedin Abdillahi ve Rasulihi ila Hirakle azimir Rum. Elbette Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz Allah'ın en sevgili kulu, en son Resulü mektubuna kendi ismiyle başlayacaktı. Allah'ın kulu ve Resulü Muhammed'den Rum büyüğü Heraklius'a. Selamun ala men itteba'al huda. İnançsızlara, müşriklere, kafirlere, Hristiyanlara, Yahudilere mektup yazarken veya selam verirken nasıl hitap edeceğimizi de görüyoruz. Hidayete tabi olanlara selam olsun. Bize selam verdiklerinde, Esselamu aleyküm dediklerinde biz ve aleyküm deriz. Size de.
Çünkü selam duadır, selam berekettir, selam rahmettir, selam en güzel iletişim ve diyalog vasıtasıdır. Selam barıştır. Biz kafire, müşrike, Yahudi, Hristiyana, Müslümana verdiğimiz bir selamla elbette mukabelede bulunamayız. Ve aleyküm. Yani bizim için ne istiyorsanız aynısı size de olsun şeklinde selam vermemiz sünnettir. Ama uzun bir selam yazmak istiyorsak selamun ala men ittaba'al huda. Hidayete, hak yola, İslam'a tabi olanlara selam olsun. Emma ba'd. Emma ba'd ifadesini ilk defa Arapçada, Arap diyarında Peygamberimiz kullanmıştır. Ondan önceki mektuplarda, yazılarda, hutbelerde, konuşmalarda emma ba'd yok. Emma ba'd aslında şöyle, dua selamdan sonra bir giriş ifadesi. Hani Efendimiz hamdele salveleden sonra söze girmek için kullandığı ara kelime. Ve inni ed'uke bi diayetil İslam. Ben seni İslam davetiyle davet ediyorum. Eslim teslem. Müslüman ol ki selamete eresin. Müslüman ol ki dünya ve ahirette kurtuluşa layık olasın. Yu'tikallahu ecrake merreteyn. Allah sana ecrini iki defa versin. Samimi bir Hristiyan Müslüman olduğunda çift sevap kazanır. Evet. Fe in tevelleyte fe inne aleyke ismel erisiyyin. Eğer sen yüz çevirirsen erisilerin günahı senin üzerine olur. Erisiler çiftçiler, halk veya tevhid ehli gibi manalara geliyor. Ve ayet-i kerimeyi okuyor. Estaizu billah, bismillah. Ya ehlel kitab. Ey kitap ehli, Yahudiler, Hristiyanlar. Tealev ila kelimetin sevain beynena ve beynekum. Aramızda ortak nokta olan kelimeye gelin. Bütün dinlerin ortak noktası Allah'a iman. Ella na'bude illallah ve la nüşrike bihi şey'a. Gelin Allah'tan başka Hiçbir kimseye kulluk etmeyelim. Sadece Allah'a kulluk edelim ve ona hiçbir şeyi şirk koşmayalım. İslam'ın özü, esası kulluktur. Allah'a layıkıyla kul olabilmektir. وَلَا يَتَّخِذَ بَعْضُنَا بَعْضًا اَرْبَابًا مِنْ دُونِ اللّٰهِ. Birbirimizi Allah'ı bırakıp Rab ittihaz etmeyelim. Ve in tevellev fekûlü şhedû bi ennâ müslimûn. Evet, onlar yüz çevirirlerse siz şöyle deyin: şahit olun ki biz Müslümanlarız. Ali İmran Suresi 64. ayeti kerimeyi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem mektubuna yazıyor. Ve mektupta Peygamberimizin Muhammedur Resulullah mührü de yer alıyor. Kale Ebu Süfyan, bu mektubu, bu hadisi rivayet eden ve sonradan Mekke fethinde Müslüman olan Ebu Süfyan radıyallahu anh diyor ki: فَلَمَّا قَالَ مَا قَالَ, Heraklius söyleyeceğini söyledikten sonra ve feraga min kıraatil kitap, bu mektubu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in bu mektubunu okunması bittikten sonra kesura indehu sahab, onun yanında gürültü çoğaldı. Vartefatil asvat, sesler yükseldi. Ve uhricna, biz Mekkeliler onun yanından çıkarıldık. Ve kultu li ashabi hine uhricna, oradan çıkarıldığımız zaman ticaret kervanında beraber olduğumuz arkadaşlarımıza şöyle dedim. Lekad emira Emru ibn Ebi Kebşe. Emira azume manasında. Büyük oldu. İbn Ebi Kebşe'nin durumu gerçekten çok dikkat çekici ve onun şanı çok yüce oldu. İbn Ebi Kebşe, Mekke müşriklerinin Peygamberimize verdiği bir lakap. İnnehu yekâfuhu meliku benil asfar. Kumral saçlıların komutanı ondan korkuyor. Fema ziltu muqinen ennehu seyazhar. Onun hakim olacağını İnanıyor ve bu inancım devam ediyordu. Hatta edhalallahu alel İslam, hatta edhalallahu aleyyel İslam. Allah benim kalbime İslam'ı koyuncaya kadar Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin hakim olacağına dair yakın inancım devam etti.